Merhabalar dostlarım. Bugün sizlerle birlikte Yorick Top oynuyorum. AD oynayacağım. Full lethality oynayacağım. Adamları tek atmalı mek atmalı. Karşımda Shen olduğu için ona tek atamam da. Olduğu kadar. Zed'e falan, ADC'ye, Seraphine falan tek atabileceğimi düşünüyorum. Bakalım nasıl geçecek maç. Umarım güzel geçer. Adam bundan almış. Hortlağın pençesi. Bana yaklaşacakmış bakalım. Aslında ben de tutuştur alsam alabilirmişim. Normalde midde oynarken tutuştur alıyorum da bu seferlik şey dedim. Top lane'de oynayayım. Top lane'de de teleport almak zorundasın. Çünkü mid lane'in mesafesi kısa, top lane'in mesafesi çok uzun. Oradan yürüyene kadar kulenin altında minyon varsa minyon ölüyor, adam varsa adam kaçıyor yani. Öyle söyleyeyim. Böyle oynayacak adam öyle mi? Agresif Shen diyorsun. İttirsin adam, benim acelem yok ittirmeye.
Bir mezar daha nedir ki?
2 level oldu, bana atmaya çalışacak adam. Bayağı hasarı var. Tamam. Ya öyle de yaptıklarını late game'de çıkaracağız adamdan da. Bakalım ne zaman late game'e geçeceğiz. Ölmeyeyim, öldüm. Boş yere flash atmış oldum. Bayağı kötü oldu.
Gün gelecek, şu gözlerin bir daha.
Bu adamın da bayağı hasarı var ya. Shen OP.
Topraktan geldiler.
W açtım. Normalde de bu yüzden şey oynuyorum. Mid'de oynuyorum. Çünkü middeki şampiyonlar daha az güçlü. Toptaki şampiyonlara göre. Baksana adam tank. Tank olduğuna rağmen ne kadar çok vuruyor hasarı. Ne kadar çok. Oradaki kaçırdığım Q'yu da umarım görmemişsinizdir. Bayağı kötüydü.
Hürmetler.
<clears throat> Dörtleyip öyle çıkarmaya çalıştım şeyde. Neyse early'yi atlatalım. Adamın minyonu çok kötü çünkü.
Sana özel bir kuyu Yazıyorum.
Güzel. W taktı. Bizim adama yardıma falan gitmeye çalışacağım. Birisi gelirse diye gelmiyor kimse. O yüzden sıkıntı yok şimdilik.
Ne hoş bir düştür şu hayat.
Adam o kadar yavaş alıyor ki minyonlar kule altına girecek mi diyecektim, girmedi. Girdi. Tamam, bana itiyor yine lane. Ben de geleyim. Şuradan XP kaçırmak istemiyorum ama ya.
Evrene kendine kök salacak bir yer arıyor.
Bizim adam da geleceğim geleceğim dedi, gitmedi valla. Güzel, bizim adam gittiği yeri gösteriyor. Bu adamı kesmemiz çok zor ya.
Çocuklarım görseler ölüme hasret çekerlerdi.
İlk ayakkabı alacak herhalde. Ondan sonra ne alacak acaba? Ben direkt şu iteme gitmeyi seviyorum.
Bu yol uzun uzun ama sonunu mutlaka göreceğim. Öldür ve bedenini kullan.
Sıkıntı yok. Şu an kötü halde değiliz. 6 levele de az kaldı. 6 levelden sonra direkt adamı yeneriz direkt.
Yaşamımız dünyada bulunmak için küçük bir bedel. Senin peşindeler.
Adam bilmiyor mu acaba?
Arkandan ağlayacaklar.
Hop değdi. Tutsun bakalım lane'ini, ben de gidip itemimi alayım. Bundan sonra adama rahat yok. Adam hiçbir yere ulti falan da atamayacak. Çünkü ulti atarsa giderim kulesini alırım ben de. Manamın bu kadar da olması yeter. Zaten farm atacağım. Gideceğim, şey yapmayacağım yani. Bizim takımın durumu nasıl? Şimdilik çok kötü gözüküyor. O adam da ölmezse. Adam ulti attı bu arada. Şeyin ultisi yok. Benim karakter niye durmuş orada öyle?
Adamın şeyi de yok. İttirip kule almaya çalışacağım da. Adam base'e gidip gelecek herhalde ya.
Benim için kazmalıyım.
Benim karakter bir tık unlucky oldu ya.
Kalıntılarımı savur.
Gidip vursun ona bir tane, iki tane vurdu, güzel.
Tek yapıtı kutsal ışığı lanete dönüşür.
Adam bu saatten sonra kesemez de bir şey de yapamaz bize. Bundan sonraki sefer gideyim şey alayım.
Yaşam kısa bir mücadeleden fazlası değil.
Öleceğim mi gerçekten ya? Ölmeyeyim. Öldüm valla. Adam kesti beni. Shen bayağı sıkıntılı bir çarmış bak. Onu fark ettim. Şunu da alayım. Belki bir işime yarar mı? Yaramadı. Şundan alayım iki tane ya.
Geçici bir istirahat.
Bekleyeceğim teleportu da. Yürüsem daha uzun sürecek çünkü. 11 level olmadan ultimin gitmesi bayağı sıkıntı. Ölmemden daha sıkıntı.
Vaktiyle bu adaların ölemediğini söyleyenler sonunda yanılacak.
Aa, gitti o.
Adalar unutmaz. Ebediyet senin olunca zafere ulaşmak kaçınılmaz.
Aa,
Cenazeni ben kaldıracağım. Yasımı tutmuyor.
bu adamlar bana geliyor sandım da. Kendi içlerinde kendilerine kaybediyorlarmış. Lose. Çok fena lose koktu.
Sonumuz geldikçe baştan başlıyoruz.
Her lane kaybediyor ya. Kazanan lane yok. O yüzden sıkıntı yok yani. Bizim adam niye geldi? Farmımızı aldı gitti.
Ölümümüz ömrümüzden uzun sürüyor.
Neyse. Sıkıntı yok.
Adaların dehşetine tanık ol.
Biraz daha uzakçı gibi oynayacağım.
Ben dünyanın bir sonuncusuyum. Mahvolmuş kralın kaderini yardakçıları da paylaşacak.
Tamam. Bizim karımızı uzak tutalım biraz da.
Bitmek bilmiyor.
Kesme ya. Hayır. Of.
Sisin beni alıp götürmesine tek engel sular oldu. Duyuyor musun? Son yaklaşıyor.
Bayağı kötü maç.
Çürüyecek. Ebedi döndü. Karşımda kurt var.
Tutuşturu yok adamın. Orada yanlış yere bastım ya. Adamın üzerine bastım. Şeyden bastım. Aşağıya basacaktım. Haritadan bastım. Bu adam niye hoplamadı? Galio'nun ultisiyle. Umarım hayır diyen olmaz şey ya.
Yaşamın gözyaşlarıyla tekrar can buldum.
FF. Çünkü kazanmamız imkansız bence.
Ya çok item olarak geride değilim de adamdan.
Gerçekten neresi olursa
Karakteri çok güçlü herhalde.
bir mezar daha nedir ki? Adalar unutmaz. İstirahat et. Bunu hak ettin.
Bu sefer bence yenerim ama adamı.
Ölümden korkmanın lüzumu yok.
İlk önce bir E tutturmam lazım ama.
Cenazeni ben kaldıracağım. Durma, istediğini tüket.
Güzel.
Hepimiz aynı sona yürüyoruz.
Şimdi benim Villian artım başlayacak mı? 1.5 item olacağım şimdi birden.
Büyük, kazmalıyım.
Yoktan. Adam da gitmiş 3 tane şey almış. AD item almış. Vursun bizim çocuklar da oraya. Bundan sonra şunu mu alsam? Hadi alayım ya.
Fani dünyanın eşyası da fani.
Adam beni kesemesin tekrar. Tamam gidip alıyorum kankam. Galio alsın hadi. Kazanılabilir mi yoksa? Yoksa adam hata mı yaptı sadece?
Mahvolmuş kral yakında lanetinin kurbanlarıyla yüzleşecek.
Almıyor Galio, ben alacağım. Baktım vallahi 10 dakika. Artık alıyorum. Bayağı yukarıdan baktı bana, o yüzden adam öldü bu arada.
Adalar vaktiyle cennetti. Şimdi ise zindan.
Gitsin onlar. Sıkıntı yok. Kim seriye bağladı? Vayne seriye bağlamış. Vay be.
Ruhların sabrı duyduğu yerdeyim.
Yok, salacağım ben oraya. Ben toptan ittirmeye çalışacağım ya.
Yakında bu sapkınlık sona erecek. Adalar unutmaz. Cenazeni ben kaldıracağım.
Hop, değmedi.
Her şey çürür. Bazen sonu beklemenin sonu gelmez. Lanetliler kaderlerine direniyor.
Hadi kesilecek mi? Ölmedi ya. Tüh. Canını azalttım en azından adamı.
Arasına kalamam.
Seraphine olmasa keserdim de. Seraphine vardı, o yüzden yapacak bir şey yok yani. Ben şunu alacağım ya vallahi.
Beni görme. Dünya malı dünyada kalır.
Ejder zamanı top side'de olacağım. Kim karşıma gelirse bırakacağım vallahi, bırakmayacağım ya da. Ne deniyor? O nasıl bir kelimeydi öyle? İşte bir şey yapmasına izin vermeyeceğim.
Yalnız orada bu Araplar beter olabilir.
Bizim karımız da çok arkadan geliyor. Hadi gel.
Bedenin toprağa kavuşacak.
Hadi gel gidelim. Hop. Değmedi. Hop.
Feryat etmek boşuna. Ölüler hiçbir şey duymaz. Ay ve leşini hiç gör. Soğuk beni sarıyor.
Tamam. Bizim adamlar Drake'i aldı. İşte bundan bahsediyorum. Ben top lane'de olursam ya bana çok kişi gelecekler ya da objektifi salacaklar yani. Biz de objektifi aldık. Adamlar 3 kişi bana geldiği için. O yüzden karlı bir takastı. Hala TP'm de var. O yüzden sıkıntı olmayacak. İttirecek mi adam?
Çünkü mecburum.
Aa, arada kaldım, şey yapamadım ya.
Keşişler bile fani şeylere muhtaçtır.
Böyle 4 tanesini çıkaracağım valla.
Yer altından müttefikleri.
O zaman ben buradan gidiyorum.
Yolumuz yalnız mezara çıkar.
Aa, bu adamlar niye ölmeden duramıyor böyle ya?
Izdırap çekirdeklerini
Adamlar buraya mı geliyor, gelmiyor mu yoksa? Gelmiyorsa ben daha da ilerlerim bu arada.
o yaşayanlara, yürek ölülere hizmet ediyor.
Ben kaçar. Hayır, vurma. <laughs> Vurma karıma ya. Ha. Hop. Neyse. Onlar bana vurdu, ben onlara vurdum. Adamların base'in bir kulesi yok ama öyle düşünün yani. Mid'den ilk kuleyi de aldık. Retreat or they win. Geri çekilin yoksa adamlar bitirecek oyunu diyor. Bitiremez ya. Nasıl bitirecek? O kadar da değil. Bizim top şeyi tut savunacak adam var mı? Let me bot. Böyle diyelim biraz da.
Bunca yolun ardından ölü kalamam.
Objektif zamanı yine top side'e gideceğim. Ya adamlar bana gelecekler ya da objektif alacaklar. 1-6 olmama bakmayın. Adamları domine ediyorum yani. Adamlar bana gelebilir ya. Gitmesem mi?
Öteki taraf yolunu gözlüyor.
Biraz bekleyelim.
Onu bekletme.
Neyse, gelmezler herhalde.
Benim bilginin güvenilirliğine bakın.
Kalkın ve bu aleme dönün.
Gelmezdi herhalde.
Kazmalıyım.
Şüpheli. Ölmeyin be. Support'a karşılık support. Güçlü adamlar orada. Tamam.
Bir mezar daha nedir ki?
Devam.
Adaların hanımı seni almaya geliyor.
Ölmeyin kardeşim ya. Gitmiyorum, tamam.
Her şey çökmeye mahkumdur.
Ben base atıyorum.
Yaşamla ölüm arası bir mola.
Ama benim paraya ihtiyacım var ya. Bulamıyorum ki onu hala. Ben buradan gideyim.
Karanlık olsalar da bütün yaptıklarım adalet uğruna.
Ölme sakın. Niye ölüyorsun kankam?
Cenazeni ben kaldıracağım. Adaları unutmaz.
Bizim adam yapmaması gereken her şeyi yapıyor.
Kıvranışlarına bak. Artık kurtuluşun yok.
Tamam.
Böyle olması gerekiyor.
Hadi GG. Ez. Top. <laughs> Evet, nasıl taşıdığımı gördünüz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin dostlarım. Bye bye.